Evet arkadaşlar, Hastane Bilgi Yönetim Sistemleri ders için hazırladığımız ders materyalimizin üçüncüsüne hoş geldiniz. Öncelikle bu ders materyalinden önce HBYS 1 ve HBYS 2 derslerini takip ederek sırayla ilerlemenizi tavsiye ederiz. Yavaş yavaş konularımız ağırlaşmakta. Evet, bir önceki uygulamamızda PDF nasıl oluşturulur bunu görmüştük. PDF oluşturma ile ilgili iTextSharp isimli nesne üzerinde çalışmıştık. Fakat bugünkü çalışmamız Report Viewer nesnesinin kullanımı üzerine olacak. Report Viewer nesnesi için ayrı bir pencere açıyoruz ve bu pencere içinde kullanacağız. Bu yüzden Rapor Al isminde bir düğme yerleştirdim projeme. Ve bu düğmenin içerisine kodları yazarken form, yeni bir form oluşturalım bunun için. Project, Add Windows Forms, Visual C# Items, Windows Forms seçeneğine tıklıyoruz ve Form 2 CS'in projemize ekliyoruz. Projemize eklenen Form 2 CS'i çağırmak için Form 2, buna raporlama bir penceresi diyelim. Raporlama eşittir new Form 2. Raporlama penceresini gösterelim, show edelim. Ve şu an ekranda bulunan eski penceremizi de geçici olarak gizleyelim. Hide özelliğini kullanarak. Hide gizleme anlamında kullanılıyor. Projemizdeki gelen aşamayı hemen gösterelim arkadaşlar. Projelerin ilk çalıştırmaları oldukça yavaş gidiyor. Evet, rapor al tuşuna bastığımızda var olan pencere kapanarak yeni penceremiz açılıyor. Devam edelim. Form 2 penceresinin içerisini düzenlemek için Report Viewer nesnesini kullanacağım. Bunun için projenize Reporting Toolbox'ını ve Toolbox için Report Viewer'ın ekli olması gerekiyor. Eğer sizin Visual Studio'nuzda Reporting ve Report Viewer nesnesi ekli değilse bunun ayrıca eklenmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu çalışmamızda Report Viewer nesnesini sadece kullanacağımız için nasıl ekleneceğini göstermiyoruz. Ama ilerleyen çalışmalarımızda bunun da ayrıca videosunu çekebiliriz. Fakat internete girdiğinizde gerek web sitelerinde konu anlatımı şeklinde gerekse ekleme videolarını göreceksiniz. Buradan da deneyerek ekleyebilirsiniz. Report Viewer nesnesini projemize dahil ettik. Bu nesneyi şöyle penceremizi tümüne yerleştirelim. Report Viewer nesnesinin avantajlarını birazdan göstereceğim. Ama önce bunu bir veri tabanına bağlamam gerekiyor. Aslında çok basit. Birkaç adımdan oluşuyor. Dikkatle dinlerseniz çok hızlı bir şekilde siz de öğreneceksiniz. Öncelikle bu nesnemizi veri tabanına bağlamak istiyorum. Ve veri tabanına bağlamak için Design a New Report diyorum. Çünkü henüz bağlayacağımız bir raporumuz üretilmedi. Bir rapor üretelim. OK. Bunun için Report Wizards, yani rapor büyücüsü geldi. Bu rapor büyücüsü bizim için daha önce bağlı olan veri tabanımızı gösterecek. Hasta yatış dataset. Hemen hatırlatmak istiyorum. Server Explorer içerisine girdiğimizde Büyücümüzü kapatalım. Server Explorer içerisine girdiğimizde hasta yatış tablosunu göreceksiniz. Bu tablo veri tabanını göreceksiniz. Bu veri tabanının altında 8 tane farklı tablomuz var ve yatan hasta tablosunun altında da 7 tane alanımız söz konusu. Bizim bugün çalışacağımız tablo yatan hasta tablosu. Bunun için hasta yatış veri tabanındaki yatan hasta tablosunu seçmemiz gerekecek. Tekrar büyücümüze gidiyoruz. Türkçe'ye sihirbaz diye çevirmişler ama ben büyücü deyince biraz daha havalı oluyor. Hasta yatış tablosu veri tabanı içerisindeki yatan hasta tablosunu seçtiğimizde içerisindeki alanları görebiliyoruz. Next tuşuyla seçiyoruz ve bütün alanlarımızı ekranda göstermek istiyoruz. Eğer bazı alanların raporda çıkmasını istemiyorsanız, mesela hastanın yatak numarası veya oda numarası raporda çıkmasını istemiyorsanız burada eklemezsiniz. Biz hepsini ekledik. Kalabalık gözüksün. Bu şekilde Next tuşlarıyla ilerliyoruz. Farklı ekran formatları var ama yine de en güzeli Ocean ekran formatı. Ocean'ı seçiyoruz ve bu şekilde bir rapor oluşturuyoruz. Dikkat ederseniz report 1.rdlc şeklinde bir tasarım oluştu. Bunu daha sonra gidip Form 2 içerisinde oluşturduğumuz Report Viewer nesnesini rapor kaynağını olarak seçiyoruz. Windows Forms Application 1 uygulamamızın adıydı. Report 1.rdlc'yi seçiyoruz. Bu sayede Report 1.rdlc ile oluşturduğumuz ki o hasta numarası, hasta adı, hasta soyadı, servis adı, hasta doktor, oda no, yatak no şeklinde bir arayüzdü. Bunun ekranda görünmesini sağlayabiliriz. Hemen projemizin sonuçlarını görmek için Start tuşuna basıyoruz. Gelen görüntü içerisinde bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Rapor al tuşuna basıyorum. Mesela bakın bizim için hasta no'dan başlayarak tablo başlığını ve bütün alanları buraya eklemiş oldu. Hemen bakıyoruz, mesela hasta adı yazıyor. Bu Access veri tabanındaki alan ismi. Fakat bizim raporumuzda böyle görünmesini istemiyoruz. Hastanın adı şeklinde görünmesini istiyorsam burada projeyi durduruyoruz. Daha sonra burada hasta adı kısmını geliyoruz arkadaşlar. Ve bunu elimizle düzeltebiliyoruz. Hastanın adı şeklinde ifade ediyoruz. Projemizi tekrar çalıştıralım. Şimdi oradaki sütun başlığının nasıl değiştiğini göreceksiniz. Evet, bakın hastanın adı şeklinde bu başlığın düzeldiğini görüyorsunuz. Bu şekilde biz de istediğimiz gibi raporlamayı gerçekleştirebiliriz. Peki raporlamanın avantajları nedir? Neden bu kadar uğraştık diye düşündüğünüzde hemen yukarıdaki butonlara geldiğimizde mesela print isminde bir buton görüyoruz. Dosyayı direkt yazdırabiliriz. Rapor direkt yazdırabiliriz. Hatta en güzeli burada gördüğünüz gibi Word, PDF, Excel formatında raporlar üretebiliyoruz. Örneğin Word'u tıklıyoruz. Word raporumuz oluşturuldu.
Ve projemizi açıp da baktığımız zaman belgeler kısmına geçiyoruz ve raporumuzu seçtiğimiz zaman hemen bakalım. Bizim raporumuz, en son oluşturulan rapora bakalım. Evet, raporumuz bu şekilde hazır olarak geldi arkadaşlar. Bu sayede biz istediğimiz gibi Word dosyalarını hızlı bir şekilde üretebiliyoruz. Tek tuşa basarak bunu üretebiliyoruz. Peki ama o zaman burada süzme işlemini daha detaylı yapabilir miyiz diye düşünüyoruz. Örneğin burada bütün hastaneye yatan hastaların isimleri var. Gerçekte çok sayıda isim olacak, çok detaylı kayıt olacak. Ben bu kayıtları süzebilir miyim diye düşünüyorum ve projemi bu noktada durdurduktan sonra projemizin bu kısmında eğer ben burada süzme işlemini gerçekleştirebilirsem nasıl bir çözüm bulabilirim diye düşünüyorum. Bunun için projemizi şöyle aşağıya kaydırıyorum azıcık. Daha sonra projemizin üst kısmında buton yerleştirelim. Daha sonra text box'larımızı yerleştirelim. Ve bir tane de label yerleştirelim. Buradan örneğin servis adlarına göre bir süzme işlemi gerçekleştireceğiz. Evet, label'ımızın ismini, pardon, text'ine servis adı diyelim. Ve butonumuzu da raporlama butonu diyelim. Evet, raporlama butonunu seçtik. Şimdi burada yapmamız gereken arkadaşlar servis adlarına göre süzme işlemi gerçekleştirmek. O yüzden raporlama tuşunu açıyoruz. Hemen raporlama tuşunu açtığımızda daha önceden buraya hoş geldin yeni kodlar gelmiş. Şuradaki 3 satır kodlar gözümüzü korkutmasın. Report Viewer'ın içerisine sorguların gelmesi için, yani hasta yatış tablosundaki yatan hastanın sorgusunun Report Viewer'a aktarılması için gereken otomatik süreçler buraya kodlama olarak gelmiş. Şimdi projemizin bu noktasında iki tane using kullanacağız. Bu using'ler sayesinde using system veri tabanına hemen pardon veri tabanına daha kolay ulaşmamız için using system data OLEDB'yi kullanıyoruz. Ve ikincisi de bizim Microsoft'un üretmiş olduğu Report Viewer nesnesi çalışmak için Microsoft Reporting WinForm nesnesini de projemize dahil ediyoruz. Bu sayede projemiz hem birinci eklediğimiz ile Access dosyalarına ulaşabiliyor hem de ikinci eklediğimiz ile raporlama yapabilecek. Şimdi biz bir bağlantı cümlesine ihtiyacımız var. Bunun için daha önceki kodlardan kopya çekiyoruz. Mesela şu 3 satırı bir kopya çekiyorum. Ctrl C ile ve bağlantı cümlesini oluşturacağım. Hemen şurada bağlantı cümlemizi tanımlayacağız. Burada OLEDB Connection nesnesi tanımlanmamıştı. OLEDB Connection'ı dahil ediyoruz ve bağlantı cümlemizi oluşturduk. Bundan sonraki aşamada Data table'ımızı da kurduktan sonra bir OLEDB Data Adaptör tanımlıyoruz. OLEDB Data Adaptör sayesinde biz DA özel isim kullanmadık. Kusura bakmayın, bu çıktı ekrana. Evet, özel isim kullanmıyoruz. Eşittir New OLEDB Data Adaptör. Parantez içerisinde select komutumuzu kullanacağız. Select. Hepsini alalım. Select yıldız nokta yıldız from. Tablomuz yatan hasta tablosuydu. Hemen kopya çekelim şuradan. Yatan hasta tablosunu burada görebiliriz. Buradan servis adlarını çözeceğim. Yatan hasta tablosunda where hangileriydi? Servis adı. Türkçe kullanmadığımız için adi kullanıyoruz. Eşittir diyoruz. Ve tek tırnağımızı açıyoruz. Tek tırnak çift tırnak artı text box'taki bu veriyi okuyacağız. Bu bilginin içerisine artı çift tırnak tek tırnak çift tırnak ile virgül connection diyoruz. Bu bizim için bir sorgu ifadesiydi. Daha sonra bu sorgulanan veriyi data adaptörün içine yerleştirelim. Data adaptör fill ve data table'ımızı burada kullanacağız. Yani burada data adaptörümüz bir sorgu oluşturacak ve bu bilgileri data table içine yerleştireceğiz. Daha sonra bu data table'daki verileri de Report Viewer'a yerleştirmemiz lazım. Burada bazı özel kodlarımız var. Report Viewer, Report Data Source, Report Data Source eşittir RDS diye kısaltma yapalım. Özel bir isim, bir nesnemiz. New Report Data Source parantez içerisinde birincisi dataset 1. Bu bizim bunun dataseti. Tırnak içerisinde dataset, pardon, harflere dikkat edelim. Dataset 1 virgül dt diyoruz. Böylece hemen işlemleri alalım. Önce bakın şurada bir connection oluşturduk ve hasta yatış Access tablosuna ulaştık. Daha sonra bu tablo içerisinden DA ile bir sorgu kurduk. Sonra bu elde edilen sorguları bir data table'a yerleştirdik ve bu data table'ı da Report Viewer'ın içine attık. Bu sayede 4 aşamada Access'teki verileri Report Viewer'ın içine yerleştirebilecek bir düzenek kurduk. Peki bunun için bunu add ile ekle komutu ile yerleştirmemiz lazım. Ama bunun için önce Report Viewer 1 nokta local report. Burada hazır bir kalıbımız var ama hızlıca ben söyleyeyim. Data source nokta clear. Clear ile tablonun içini temizledik. Çünkü tabloda bir önceki sorgu verileri vardı. Daha sonra aynı Report Viewer'ın içerisine bu sefer add komutu ile data table'ımızı ekliyoruz. RDS'mizi ekliyoruz. Pardon. RDS'mizi ekliyoruz. Yine Report Viewer'ın refresh ediyoruz. Refresh ettiğimiz sayede Hemen şöyle bakalım, refresh edelim. Böylece ekranda güncelleştirmeyi gerçekleştirdik. Yine bir komutumuz daha var. Refresh report'u da kullanıyorum. Ondan sonra connection'ı kapatıyorum. Ve kodlarımız burada tamamlandı. Connection close dedik. Burada arkadaşlar şuradaki dörtlü 5 satırımız aslında bir kalıp. Dolayısıyla kodların karmaşıklığına bakmayın. Şuradaki tüm kodlarda dikkat edeceğiniz aslında şu tırnak içinde yazılan ifadeler. Sadece sizin uygulamanızda bunlar değişecek. Dolayısıyla mesela hasta yatış tablosu, hasta yatış veri tabanı, yatan hasta tablosu, servis adı alanı içerisindeki verileri text box'taki veriyle karşılaştır. Ve bu verileri, şurada bir kod hatamız olmuş. Bu verileri Report Viewer içerisinde göster. Projemizi çalıştıralım ve elde edilen sonuçlara bakalım. Evet, rapor al tuşuna basıyoruz. Şimdi normalde bütün veriler raporlandı. Çünkü biz ilk başta bir özel komut uygulamamıştık, hatırlarsanız. Fakat ben sadece burada mesela beyin ve sinir cerrahisini sorgulamak istersem, mesela bunu deneyelim. Beyin ve sinir cerrahisini sorgulamak istiyorum. Dolayısıyla buraya beyin ve sinir cerrahisi şeklinde yazıp raporlama tuşuna basıyorum. Ve bir yere yanlış yazdık. Beyin ve sinir cerrahi olacaktı. C yoktu galiba. Evet, beyin ve sinir cerrahiymiş ismi. Evet, gördüğünüz gibi bunları raporladık. Şimdi bunları gidip Word dosyasına üretebiliriz. Veya aynı noktada acil servis yazalım. Acil servis hastalarını raporlamak istiyoruz. Mesela bakın acil servis hastaları geldi. Tabii veri tabanımız da henüz çok boş olduğu için raporlar küçük geliyor ama bir hastane düşünün. Günde 15 poliklinik alan, günde 3000 belki hastanın giriş çıkış yaptığı bir hastanede bu tür raporlamalar bizim çok işimize yarayacak. Çok pratik raporlar üretilmesini sağlayacaktır. Zaten burada bilgisayarın amacı çok fazla sayıda bilgiyi hızlı bir şekilde işleyebilmektir arkadaşlar. Size burada ödevimiz mesela doktor isimlerine göre sıralama yaptırabiliriz. Sorgulama yaptırabiliriz. Bu şekilde çeşitli çalışmalar yapılabilir. Mesela yine ilk videomuzda bahsetmiş olduğumuz gibi burada servis adlarının combo box olabilir. Combo box'ın içerisinde okunabilir. Ve bu şekilde combo box'tan hazır servis isimleri de gelebilir. Fakat bu videomuzun mümkün olduğunca kısa sürmesi ve sade olması için ben text box'a veri yazmayı yeterli gördüm. Ama gelecek çalışmalarımızda daha profesyonel sorgulama ve raporlama ekranları üretmeye devam edeceğiz. Bugünkü dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.